Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 9 var. Bunu DFT Pro ile komple güncellemesini kapatacağız. Bunun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun modeli Note 9. Telefonumuzu kapatıyoruz. Telefon kapandıktan sonra şöyle bilgisayardan programımızı açıyoruz. DFT Pro'yu açıyoruz. Evet, şöyle programımız açıldı. MediaTek bölümüne giriyoruz. Şuradan Note 9 Merlin'i seçiyoruz. Şuradan Disable Update ediyoruz. Start diyoruz. Daha sonra kablomuzu aldıktan sonra şöyle ses kısmına, ses yükseltme tuşlarına basıp ikisini aynı anda basıp şöyle kablomuzu takıyoruz. Evet, şu an bilgisayar gördü onu. Evet, şöyle Disable Update ediyor. Seçiyoruz. Evet, şöyle işlemimiz tamamlandı. Şöyle telefonumuz açılıyor. Telefonumuz açıldıktan sonra artık Wi-Fi'ye bağlasak da güncelleme hatası verecek ve güncellenmeyecek.